Ne kadar var sende?
Vallahi bende 27 lira var.
Bütçe o işte.
Nasıl o ya? Baba sen bu evi sattığında parasını almadın mı?
Aldım aldım evin parasını aldım ama yarısı borca harca gitti işte.
E diğer yarısı vardı onun.
Diğer yarısını şey yaptım.
Ne yaptın?
<clears throat>
Karıyla kızla mı yedin baba paraları ya?
Höst lan, ne karı kızı? Anana yolladım.
E, karıyla kızla yemişsin işte. Niçin gönderiyorsun anneme para?
Oğlum bu evde onun da hakkı var.